Dur, kapı kapatmayı unuttum. Kapıyı kapattım. Telefonla bir konuş. Selamun aleyküm ben. Selamun aleyküm ben Kofu. Deri. Az önce kapıyı kapattım. Ömer aradı. Onunla konuştum. Başlıyoruz. Ve bu video için güzel bir like atın ve bu video için sırf şu kıyafetimle geldim. Yoksa böyle değilim ben. Oyunumuzun ismi Fears to Fathom. Home Alone. Başlıyoruz. Home Alone. Bir dakika ya. Ayar. Bu ne oğlum? Öyle lazanya yaptım. Buzdolabında diyor. Ne oluyor lan? Otomatik mi lan bu? Ha bak bu ya otomatiktir ya da diğer şıkkı biliyorsunuz. Hiç otomatikte durmuyor. Buzdolabı. Lazanya şu mu? Değil. Ha şu. Kapat. Food was cold. Yemek soğuk diyor. Koyalım. Uçak kalkıyoruz. Sıra artık. Biri gelecek şimdi ama. Hadi bu. Şuraya. Şimdi. Nasıl yiyeceğiz? Televizyon başına yemek yemeyi severim. Oğlum keyif yapmanın sırası mı şimdi? Gerizekalı. Televizyonu açmadık. Sonra diyecek gene televizyonu aç. Korktum anasını, ne oluyor? Aksiyon filmine benziyor. Yesene oğlum şunu. Ne oluyor? Sanki çocuk değil. Lazanya canavarı. Çeyreğini yiyor. Bitti. Yalnız çok değişik bir filme. Çok değişik bir filme benziyor. Nasıl bir film lan? Resident Evil. Niye? Jessica'dan ne yapacağız oğlum? Biz niye Jessica'ya gidiyoruz? Jessica'dan ne istedin ha? Ya at şunu ama şöyle. Bak ben bu şey deli oldum ha. Ne bu kadar yavaş lan? Arkadan böcek gelse yedi götür. I'm sorry, Mills go to. Ben Milles miyim lan? Miller gibi. Kapat şunu. Yat uyu yat uyu, sıçarım şeyine şimdi yat.
Ödev son güne bırakılır mı? Gerizekalı. Bir an o mistik annelere döndüm. Ödevimi yapmam lazım falan işler ki. Ne o? Geometri mi lan? Neyse çok yaptık, kalk. Bari etraftan biri geliyor mu diye bakak da korunak ama eşek gibi. Ya boş yapma, yat şuraya.
Tövbe estağfirullah.
Ne yapayım oğlum ben senin ödevini? Gecenin 12.30. Kalk şuradan yeter. Anne ne istiyorsun ya? Yat şuraya, boş ver şimdi anneyi. Zaten okunmuyor. Şimdi su içesi geldi. Öl.
Öl ya.
Boğazım kurusun. Öl. O da ne lan? Annem ve babamın oda. Bak aşağıdayken uçuyor. Çıkarken sıfıra hiç gezmeye gerek yok hiç. Kaşif miyim lan ben? Ya şimdi bir de bardak mı bulacağız? Aha bir şey geliyor. Ana hızlandı.
Ne diyor oğlum?
Bir şey geliyor. Ne oluyor? Ya buzdolabı. Kapat şunu. İç şunu. Ha, amına gerizekalı, iç şunu. Boş niye dolduruyor? İç şunu. Ha, sağ klik değil mi? Oğlum tekte bir su. Ya git. Tekte bir su bit. Mesela şov yapmanın sırası değil. O taraf mı? Yoter. Orada mısın? Miles. Kapındaki de kim? Kim oğlum? Birim var. Ben yatmak istiyorum yok. Uyu. Uyuyacağım ama. Gel yüzleşek ha. Gel lan sen lan kralım. Tamam sen yüzleşek.
Ne diyorsun gene anne? Paula şey kapını kilitle. Ya da çıkmıyor zaten. Kapını kilitle diyor, saklan diyor. Ya yürüsene gerizekalı. Koş koş koş. Yürü ama çarım ağzına, saklan şuraya.
Amını götünü.
Paula teyzen geldi, çek bir şeyler diyor. Ne yapacağız şimdi? Mason dedikleri de bir yapamadık. Seçtik galiba. Ne oluyor? Kapı çaldı. Alo, Kopernik pizza mı? Kapıyı kilitlememişim ki oğlum ben. Ana Allah ben koşup Allah atladı. Kapıda Paula. Hemen hızlıca aşağı odama gitmem. Çok hayati bir önemli şey. Bak konuşamıyorum. Koş koş aşağı git, aşağı git, koş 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 koş. Bitti mi lan oyun? Oğlum deli gibi ses var lan, kafam gitti. Başka bir sonuç var mı diye tekrardan deneyeceğim. Hadi bakalım. Bak gene 3 dakika yapmışsın falan demeyin. Oyun çok kısa çünkü. Çok kısa ve çok kötü. Boş yapma. Atla şunu. Kapat.
Şimdi gideceğim. Şimdi gideceğim. Kapat şu kapıyı. Saklan saklan saklan. Bekleyeceğiz bakalım. Böyle kafama göre saklandım ama belki de başka bir sorun yok. Sonra kapıda. Pavla kapıya vur, kapıya vur, kır şu kapıyı. Ben altına saklanmak için almadım ki ben bunu. Bekliyoruz. Duyuyor musunuz lan? Polisin sesi lan bu. Şimdi bana yedim geri zekalı. Dur müzik de çaldığına göre tam. Çıkacağım ben onun belasını orospu çocuğu geliyor. Bak bitti. Bakalım burada mı hala? Orospu çocuğu. Bak piç yaptım. Ne oluyor mu? Kapıya vur diyorum sana. Kodumun TC'si. Ha bitti. Böyle bir sorun var. Eşek gibi gittik orada. Öldük ana. Böyle bir sorun varmış. Ben eşek gibi öldüm. Oğlum çok gerici lan. Başka bir korku oyunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Oynamaya çalışacağım. Çok da korku oyunu yazmayın. Gördüğünüz gibi altımı ettim. Kolumu bir sefer bok etti. Like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşuna unutmayın. Bye.